Anne olmuş artık bir korona hastası kadın bu defa bebeğini emzirmeyle ilgili endişeler yaşıyor. Emzirebilir miyim, kucağıma alabilir miyim, tutabilir miyim, ben altını değiştirebilir miyim gibi sorular var zihninde kuşkusuz. Yapabilir mi bir anne olarak bütün bunları, nasıl yapar?
Burada da gene çok kişiselleşmek gerekiyor. Birçok guideline'da diyor ki anneyi bebekten ayırın. Çünkü bebeğe bulaşabilir. Bazı guideline'lerde de diyor ki anne koruma yapabilir, el temizliğini yapabilir, vücut temizliğini yapabilir. Neyle bulaşıyor? Solunum yoluyla bulaşıyor. Gerekli maskesini çift kat takabilir. Bu bebeğini emzirebilir. Çünkü bebek emdiği zaman anneden antikorlar alacak, besinler alacak. Annede immünoglobulin G yani yeni koronavirüse karşı antikorlar gelişmişse sütle bunlar bebeğe geçecek, bebeği koruyacak. Kar zarar hesabı yapılırsa emzirmek daha mantıklıdır diyenler var. Evet, emzirmek ve süt önemlidir. Anne yeteri kadar ellerini temizledikten sonra steril şartlarda steril pompalarla, süt pompalarıyla sütünü alabilir, bebeğine verebilir. Bebeğiyle arasındaki mesafeyi dediğimiz gibi 2 metre koyarak aynı alanda yatabilir ama kendi maskesini takabilir. Böyle diyenler var. Yani bu iş annenin bilinç düzeyine göre, annenin bu işleri yapabileceğine göre kişiselleştirilmeli. Tabii ki benim bir önemli konu daha kafama takılan bir iş var. Meslek hayatımızda özellikle kırsal alanda çalışırken bu dezenfektanlar, sinek ilaçları, başka şeyleri bebeklerin, çocukların içtiklerini biliyorum ben. Şimdi dezenfektanlar çok orta yerlerde. Aileler, herkes evin içinde. Gene bu dezenfektanlar mutlaka ve mutlaka koruma altında olmalı. Çocuklarımızın ulaşmaması gerekli. Çünkü içtikleri anda ciddi özofakuslarında, yemek borularında yanıklar olup ciddi problemler.
Evet, dezenfektanlar her yerde, haklısınız, dikkatli olmak gerekiyor.
Evet, yani burada dikkat etmek lazım. Bir de sigara konusunda tüm herkese bir mesajdır ki bu sigara görüldüğü gibi ne kadar zararlı bir şey. Artık sigara içerken bile bir kişinin herhalde düşünüyordur artık niye ben bu sigarayı içiyorum diye. Özellikle gebe hanımlar bir tane içelim mi, iki tane içelim mi diyenler vardı. Bunların artık sigarayla arasındaki temas bitmelidir. Ne kadar zararlı olduğunu görüyoruz.
Her iki konuda çok önemli.